Mais maintenant, ça devient mon histoire. Les bolcheviks qui sont en face sont avant tout des Arméniens. Ils voient en moi le bourreau de leur peuple.
Allons-nous-en, Raspoutine, le Pacha a raison, ça ne nous regarde pas.
Je vous ai fait du mal à vous aussi?
Non. Je n'ai pour vous ni hostilité, ni sympathie. De toute façon, ce n'est pas à moi de vous juger.
Comme c'est drôle. Vous l'avez remarqué? Nous sommes au mois d'août et il fait très froid. Ah, j'oubliais, Caïd. Si vous trouvez ce traître de Chevket, tuez-le. Adieu, messieurs.
Enver Paşa var ya, bugünkü gerçek Azerbaycan'ın kurucusu. O hayalperest Enver Paşa'ya ben ömrüm varken minnettarım. Allah onu gani gani rahmet etsin. Ve Azerbaycan'ın bağımsız olması, hani 1918-28 Mayıs'ta bağımsız oldu diyorum ya, bağımsızlığımızın zeminini yaradan kişi Enver Paşa ve Nuri Paşa. Nuri Paşa fiilen, yani bir komutan olarak onun taktik ve stratejileriyle bu savaş kazanıldı. Enver Paşa ise bu savaşın arkasında durmasıyla, savaşa Türk çocuklarını Kafkas İslam Ordusu rehberliği altında Anadolu çocuğunu oraya gönderip gidip gerekecekse şehit olacaksan demesiyle. İşte hayalperest Enver Paşa'nın gözü kara adımları neticesinde bugün bağımsız Azerbaycan var.
Biz zaferle değil, seferle yükümlüyüz amca bey. Gerisi takdiri ilahi.
Seni tanımasam tedirgin olduğunu düşüneceğim.
Tedirgin değilim. Zinhar yüreğimde toz zerresi kadar bile endişe yok. Göreceksin. Bu harbi 187 odalı Blenheim Sarayı'nda keyif süren Churchill'in devleti değil, Karayağız neferleriyle Türk devleti kazanacak.